Arkadaşlar neyse beni trollemişti. Burayı şey yapmıştı. Şimdi ben de burayı düzelteceğim ya. Beni trollemişti.
Aa, neyse merhaba.
Neyse sana bir tane blok var mı? Burayı kapatayım.
Evet.
Tamam, ne yapıyorsun?
Yani ben de diyorum ki böyle bir lunapark yapsa
Bak
Hemen.
çocuklar hemen gelse.
Buyurun.
Tamam hadi yapalım.
Ne yapacağım şimdi Hamdi?
Hadi yapalım.
Arkadaşlar bugün lunapark yapıyorum.
Nerede yapalım? Evet.
Ne biz hiç burayı rooflamadık.
Evet.
Böyle kırarak gidiyoruz.
Burayı düzelttim ha.
Her neyse boş ver.
Nereye yapalım? Ben buraya yapacağım.
Ben de tam buraya yapacağım.
Arkadaşlar ilk önce havuzu yapacağız.
Ver bakalım lan babamın paralarını.
Vermezsem ne olacak?
Vermiyor musun şimdi parayı ha?
Tamam arkadaşlar şöyle kıralım.
Ben de.
Kırmakla başlayalım. Arkadaşlar abone olmayı
He? Konuşsana ulan. Konuşamıyorsun. Değil mi? Verecek misin lan paraları?
Buraya kaç tane yapacağım? Acaba arkadaşlar?
Otur lan otur. Bak çocuklar. Gördünüz mü hiçbir bok yiyemiyor. <laughs> Sesi sedası kesildi.
Ay.
Vereceksin değil mi paraları? He?
Arkadaşlar ya.
Döverim ha. Yeter lan artık.
Ya arkadaşlar.
Vereceksen ver parayı. Eşol eşek.
Neyse yardım et.
Dur. Arkadaşlar siz like atmayı unutmayın.
Bana da abone olmayı unutmayın.
Şöyle neyse ben katıyorum.
Bu bayıldı. <laughs> Şimdi paraları kimden alacağız? Bilen yok mu? Getir lan kasayı. Getir lan!
Ah, ne Sabri'yi yere yapıştırdın Kemal. Ne yaptın herife?
Ben bir şey yapmadım. <laughs> Koyun koyun. Ayağımın dibine koyun bakayım.
Arkadaşlar şöyle yapalım.
Şimdi yanlış oldu.
Arkadaşlar Veysel diğer bölümde beni trollemişti. Ben de onu trolledim.
Bu adamın babaları kaçalım buradan.
Ne oldu Kemal?
Tamam arkadaşlar ilk önce su çarpacağım.
Alsana paraları sayalım. <laughs>
Arkadaşlar nefes alamıyorum.
Ya yazıktır be. Şu karıya biraz para ver. Hiçbirinizde para yok mu lan? Tüh rezil olduk. <laughs> Ne? Ha. Yoksa karı zengin mi?
Kemal kadının bir şeyler biliyorsun galiba abi. Hem de nasıl?
Arkadaşlar şöyle yapalım.
Hoş geldin Kemal abi.
Mesela ben havuzdan başlıyorum.
Ver de şu mübarek elini öpeyim.
Ne bu numara?
Sana numara söker mi abi? Sen numara yer misin?
Ben yemem. Sen yer misin?
Sen istedikten sonra her türlü numarayı yerim.
Arkadaşlar siz de like açmayı unutmayın. Neyse benimki mükemmel gidiyor.
Benimki de çok muhteşem. Sen ne yapıyorsun bir bakayım hele.
Ne bu numarayı
Ben de
Yiyeceğim ye bak. Hadi yeter.
Ne sen bir şey saktın mı?
Ne?
Sen bir şey sakladın. Ben duydum ya, mal değilim herhalde. Benden çaldın.
Yok, ben bir şey duymuyorum ki.
Aynen aynen çok bildin.
Arkadaşlar sakın yorumları yazın.
Sen okuma ben bile yok.
Yedim Kemal abi.
Var.
<laughs> Ben yazıyorum.
Benim de.
Buyur abi.
İşte istediğimiz kendimize
Ama bu tesadüfen
Nasıl?
Ben size sorarım.
buradan sizi çok beğenir. Merhum babanız bir şişe içer.
Bu ne be?
Ya ne olmuş ya, sanki senden çağırırsam sen de benden çağırmıyor musun?
Bizim papağanı bir ömür tutalım kadar. Daha büyük bardaklar.
Veysel eski kanalımızı hatırladın mı?
Bana yıldırım düştü çabuk.
Şişe. Geldi abi. Dikiş tutmazsa bir madara ettiğiniz için size bu makineyi hediye ediyorum. Dokuzluktu.
Niye 18 değil?
Veysel konuşsana.
Bana bu daha yakışır abi.
Ne benim konuşana halim mi var?
Sen video mu çekiyorsun?
Ama dikkat et doludur.
Veysel sen video mu çekiyorsun?
He.
Ben de çekiyorum.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar yaptık şöyle.
Patron gidelim de biraz istirahat edelim.
Gayet güzel oldu.
Ben o parayı almadan şuradan şuraya gitmem.
Yanları da kapatacağız arkadaşlar.
Oldu patron. Sen eve git, ben o parayı sana gönderirim.
Sahi mi?
Meşhur ölen babanın oğlu. Sandığın gibi değil. Onu yok etmek için bir tek çare var, o da Sonrasını bize bırak. Sana bunun için çok para vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Ziya'cığım, biraz sonra sevgilim gelecek. Dikkatli ol canım, olur mu? Sakın gevezelik yapma, tamam mı? Ulan ben gene de sana güvenemiyorum. Yandaki odaya göstereceğim seni. Mutlaka bir halt edersin.
Hayır.
Anladık oğlum. Oo, hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Veysel.
Şöyle buyur.
Seninki nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Sen Oo, eviniz çok güzelmiş.
Değil, son yaptığın şey değil mi ya?
Ne?
Renkli yapıyorum.
Renkli yapacaksın zaten.
Yo, ben renkli yapmadım.
Demek siz Bakayım.
Hayır canım, ben söylemedim.
Aa, renkli yapma.
Bir şey olmaz.
Yoksa evde bizden
Benim lunaparkım değil ya.
Ama yok. Hiç kimse yok evde.
Neyse rahat.
Buyurun oturalım. Otur canım.
Niye?
Oraya oturma. Benim yerime otur. Ben de şöyle oturayım. Hı?
Çok sıcak değil mi?
Yok canım, gayet serin.
Wolf dondurmanın kalite ve lezzetini bilen bilir. Bizim dondurmamız sonuçta. O da birden 70'e bizi bilir.
Veysel.
Hı.
Niye perçemlerim çok sıkılıyor?
Dondurmanın hasını bazıları iyi bilir.
Bana da ya, ben sana bakayım.
Kısacası Wolf dondurma bizi iyi bilir, kalitesini de tadan bilir. Koca Konya biliriz, akrabayız neticede.
Ya evet arkadaşlar ben geride kaldım.
Ben de şuraya bir tane daha sarılı yapacağım. 1, 2.
Niye kapattın?
Komşular duydu. Dur sana bir içki vereyim. İçkileri bardaklara koyuyorum. Şerefe gel.
Yardım ederim.
Ya bu bardaklar da amma büyük ha. Havaya kaldırınca kırılıyor. <laughs> Ya tokuşturursak ne olacak merak ediyorum. <laughs>
Al benim kadehim dayı.
Yok, o sende kalsın. Ben başkasını alırım. Hadi tokuşturalım.
Let's go. Çok hızlı.
Hadi canım. Demek ki tokuşturunca ikisi de kırılıyormuş. <laughs> Ben içki getireyim.
Aman içkiyi bırak.
Tekne.
Ne tekne? Oo, çok acı
Tekne yazıyorum da çıkmıyor.
Biraz öyleyimdir de.
Şimdi ben
Çekeceğim istersen.
neyse ya. Canım sıkıldı.
Benim de.
Kafama göre bir şeyler yaparım.
Burası neresi?
Luna Park.
Senin aklını diyorum. Sen aklını ileri diyorlar.
Ne bileyim. Aklımı öğrenmen gerek. Sen bir de benim aklım.
Sen benim aklımı.
Benim beynime sahip olman gerek.
O ne demek?
Yani benim gibi zeki olman gerek.
Zekiyim zaten. Biraz da sen de
Ben birazcık biliyorum.
yanlış
Neden bu kadar?
Bir aklımda.
Bir
Bir saniye.
Aferin ulan kulaksız. İyi iş becerdin. Bunu hak ettin. Sağ ol lan. Alo. Evet. Ya muhtar. Şşt, muhtar. Sen misin? Bana bak. Benim gönderdiğim karı Kızdı. Dansıma dayanamayıp öldü. Hacan. Heh. Sen şimdi iri bir karı gönder. Belki dayanabilir.
Senin iyi olabilir. Neyse ben icabına bakarım.
Arkadaşlar bitirelim.
Kemal,
Tamam neyse hadi videoyu bitirelim.
Bundan sonra
Ben çok güzel yapmıştım.
Şuraya geldim. Gelemedim. Bitireyim. Şuraya geldim.
Neyse hadi gidelim ben yapalım.
Her neyse arkadaşlar bugün daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu çakmak.
Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Neyse seninki de fena olmamış.
Bunun için de
Bay bay.